Merhaba arkadaşlar. Pekiştirme testi 6. testimizde ilk soru. Şekilde verilen hava ortamında bulunan ince kenarlı merceklere I1, I2, I3 ışıkları gönderiliyor. Buna göre hangi ışınların izlediği yol doğru verilmiştir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ince kenarlı merceğimizin asal eksenine paralel gelen ışık odaktan geçecek şekilde kırılır. Yani ışığı toplar, bir doğru. 2. Işığımız arkadaşlar yine bakın şöyle gitmek isterken ışığımızı toplamış. Mesela bir tane örnek vereyim. Diyelim 2F'den geçecek şekilde gelen ışın yine 2F'den geçecek şekilde kırılır. Bu da doğru. Yine arkadaşlar üçüncüsüne baktığımızda camın kırıcı cinsi havanın kırıcı cinsinden büyük. Yani cam kendi ince kenarlı merceğimiz kendi karakterini yansıtıyor. Yansıtabilmesi gerekiyor. Ama burada ne yapmış? Işığı dağıtmış arkadaşlar. Bakın dümdüz giden ışığı dağıtmış. Bu kalın kenarlı mercek özelliği göstermiş. O zaman arkadaşlar olmaz. İnce kenarlı mercek gibi davranması lazım. Çünkü camın kırıcı cinsi havadan büyükse mercek kendi karakterini yansıtacak. O zaman üçüncü ışığımız yanlış çizilmiş. Bize doğru çizilmişleri sorduğu için 1 ve 2 D seçeneği doğrudur. İkinci sorumuz odak uzaklığı F1 olan ince kenarlı mercek ile odak uzaklığı F2 olan çukur ayna şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Asal eksene paralel gönderilen ışığın kendi üzerinden geri döndüğüne göre D uzunluğu F1 F2 cinsinden nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi asal eksene paralel bir ışın gönderdiğimizde kendi üzerinden geri dönüyorsa merceğin asal eksenine paralel gelen ışık odaktan geçecek şekilde kırılması lazım. Peki odağı neresi bilmiyoruz ama şunu biliyoruz ki buradan kırıldıktan sonra ışık çukur aynaya gidecek. Çukur aynanın merkezinden geçecek şekilde gelirse, aynamıza dik düşer. Aynaya dik düşen de kendi üzerinden geri döner. Yani arkadaşlar o zaman şurası bizim ince kenarlı merceğimizin odağı. Bu uzunlukta arkadaşlar bizim çukur aynamızın merkezi, yani iki tane odak uzaklığına eşit. Bana D'yi F1 F2 cinsinden nedir diye sormuş. D uzunluğumuz o zaman F1 artı 2 tane F2 uzunluğumuza eşit. F1 artı 2 F2, yani cevap D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Üçüncü sorumuz odak noktası F olan hava ortamında bulunan ince kenarlı merceğe gönderilen I1, I2, I3 ışınlarının davranışı şekilde verilmiştir. Buna göre ışınlardan hangilerini izlediği yol doğru verilmiştir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar I1 ışığımıza baktığımızda burası 2F olmuş oluyor. 2F'ten geçecek şekilde gelen ışın 2F'ten geçecek şekilde ince kenarlı mercekte kırılır. I1 doğru çizilmiş. I2'ye baktığımızda merceğin merkezinden geçecek şekilde gelen ışın aynen yoluna devam etmiş. 2 de doğru çizilmiş.
Üçüncü ışığımıza baktığımızda uzantısı odaktan geçecek şekilde gelmiş. Odak bölü 2'deki cismin görüntüsü odakta oluşacağı için arkadaşlar ince kenarlı mercekte ışığı topladığından dolayı odak bölü 2'den geçecek şekilde kırılmış ışığımız. Bu da doğru çizilmiş. Üçü de doğru çizilmiş. Cevap E seçeneği olmalı. Dördüncü sorumuzda odak noktası F olan ince kenarlı merceğin sağına düzlem ayna şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Merceğe gönderilen tek renkte X ve Z ışınlarından hangileri kırılma ve yansımalardan sonra merceğe geliş doğrultusuna paralel olarak sistemi terk eder şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar X ışından başlayalım. Nereden gelmiş? 2F'den geçecek şekilde gelmiş. 2F'den geçecek şekilde kırılıyor. Peki 2F'den geçecek şekilde kırılınca düzlem ayna ile karşılaşınca düzlem aynalarda aynı uzaktan geçecek şekilde şöyle yansıması gerekiyor. Merceğin merkezinden geçecek şekilde geldiği için dümdüz yoluna devam ettiğinden dolayı geliş doğrultusuna paralel bir doğrultuda, yani 2'ye 1 doğrultuda düzeneyi terk etmiş oldu. Bir nolu yani X arkadaşlar bu kurala uyar. Şimdi ikincisine geçelim, Y'ye. Y'ye baktığımızda nereden geçecek şekilde gelmiş? Odaktan. Odaktan geçecek şekilde gelen ince kenarlı merceğe asal eksene paralel kırılır. Asal eksene paralel kırılan düzlem aynaya dik geldiği için kendi üzerinden geri döner. O zaman geliş doğrultusuyla en son düzeneyi terk eden ışığın ayrılış doğrultusunun birbirlerine paralel olduğunu görüyoruz. Y'de de paralellik söz konusu. Şimdi geçelim üçüncüsüne. X oldu, Y oldu ve Z'ye bakalım arkadaşlar. Asal eksene paralel bir ışık gelmiş. Nereden geçecek şekilde kırılacak? Odaktan geçecek şekilde kırılacak. Düzlem aynanın burasına geldiği için düzlem aynada aynen yansıma gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansıma gerçekleşti. Sonra bu yine odaktan geldiği için asal eksene paralel bir şekilde kırılacağı için gelen ışından kırılan ışın en son birbirlerine paralel doğrultuda olduğu için Z'de geliş doğrultusuna paralel bir doğrultuda sistemi terk etti. O zaman hepsi geliş doğrultusuna paralel bir şekilde sistemi terk ettiği için hepsi doğru, cevap E seçeneği olmalı. Beşinci sorumuz, odak uzaklıkları eşit ince kenarlı mercekli tümsek ayna ile şekilde sistem kurulmuştur. Buna göre I ışını hangi nokta veya noktalar arasından geçerek sistemi terk eder şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın, odak uzaklıkları eşit ve ince kenarlı mercek ile ne kullanmış arkadaşlar? Kalın kenarlı mercek kullanmış. Noktalar arası uzaklığın odak uzaklığına eşit olduğu da belirtilmiş. O zaman burası odaksa burası 2F'tir arkadaşlar. 2F'ten geçecek şekilde gelen ışığın 2F'ten geçecek şekilde kırılması gerekiyor. Peki burada da odak uzaklığından geçecek şekilde tümsek aynaya bir ışık gelmiş. O da asal eksene paralel kırılması lazım. Asal eksene paralel gelen ışık da ince kenarlı mercekte odaktan geçecek şekilde bu şekilde kırılması gerekecek ve sistemi bu şekilde terk etmiş veya tamamlamış olacak. Nereden geçecek şekilde arkadaşlar terk etti? M noktasından geçecek şekilde. O zaman cevap D seçeneği doğrudur.
6. sorumuzda I ışığının ince kenarlı mercekte izlediği yol şekilde gibidir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar ışığımız K noktasından geçecek şekilde gelmiş, L noktasından geçecek şekilde kırılmış. Peki 1. Merceğin odak uzaklığı D'den küçüktür. Arkadaşlar bir kere ince kenarlı mercekte hiçbir zaman odakla mercek arasında bir görüntü elde edemiyoruz. Yani şöyle anlatalım bakın. Şimdi ince kenarlı merceğe bir ışığı gönderdiğimizde bakın şurası odak, burası da odakla mercek arası. Yani bu noktanın görüntüsü hiçbir zaman bu arada bir yerde olmaz. Ondan dolayı da ya arkadaşlar 2F'in dışındakiler odakla 2F arasında ya da odakla 2F'in arasındakiler de 2F'in dışında oluşuyorlar. Ondan dolayı da merceğin odak uzaklığı D'den küçüktür demiş. D'den küçük olması gerekiyor. Yani burası odağın dışında bir nokta olması gerekiyor. Yani odak burada bir yerde olacak. Kesinlikle doğru. 2. K noktasına konulan cismin görüntüsü L noktasında oluşur. Evet, zaten arkadaşlar burada ışığın kırılmasını görüntüden yararlanıp bulabiliyoruz. Yani ışığın asıl ekseni kestiği noktanın görüntüsü nerede oluşuyorsa oradan geçecek şekilde kırılması lazım. Evet, bu da doğru. KO uzaklığı D'den büyüktür demiş. KO uzaklığının şuranın D'den büyük olduğunu vermiş. Bu kesin mi arkadaşlar? Değil. Mesela atıyorum burası 3F ise burası 1,5F olabilir. Yani KO uzaklığı D'den büyük olabilir. Ama tam tersi 1,5F burasıysa da 1,5F'teki cismin görüntüsü 3F'de oluştuğu için burası 3F olabilir. Yani görüntüye bakıp da burasını büyük çizmişler, burası diğer taraftan büyük olacak diyemeyiz. Diyemeyiz net bilgi vermedikçe. Ondan dolayı da buraya kesin diyemeyeceğimizden dolayı 1 ve 2 kesin, yani cevap C seçeneği olmalı. 7. sorumuzda kalın kenarlı merceklere gönderilen I1, I2, I3 ışınlarından hangilerinin davranışı doğru çizilmiş olabilir şeklinde sorulmuş ve camın kırıcı indisi ortamdan büyük olarak veriliyor. Arkadaşlar eğer merceğimizin kırıcı indisi ortamdan büyükse mercek kendi karakterini yansıtacak. Yani bunlar hangi mercek? Kalın kenarlı mercek. Ne yapar kalın kenarlı mercek? Işığı dağıtır. Bakın I1 ışığımız gelmiş. Işığı dağıtacak şekilde bir yol izlemesi lazım. Burada toplamış, yanlış. Burada dağıtmış mı arkadaşlar? Evet, böyle gitmek isterken asıl eksenden uzaklaşmış, dağıtmış, doğru çizilmiş. Yine burada dümdüz gitmek isterken dağıtmış arkadaşlar. Burası da doğru çizilmiş. O halde 2 ve 3 de doğru çizilmiş. Cevap D seçeneği olmalı. 8. sorumuzda ve sonuncu sorumuz kalın kenarlı merceğe gönderilen tek renkli ışının izlediği yol şekildeki gibidir diyor. Buna göre aynı renkli ışının davranışı hangi seçenekte doğru verilmiştir şeklinde sorulmuş ve noktalar arası uzaklık eşit verilmiş.
Arkadaşlar kalın kenar merceğimize baktığımızda 2 birim uzaktan geçecek şekilde gelmiş. 2 birim uzaktan geçecek şekilde kırılmış. Bu hangi özel ışık olmuş oluyor? 2F'ten geçecek şekilde gelen ışık 2F'ten geçecek şekilde dağılır. O zaman demek ki M noktası ve N noktası bu odağıymış arkadaşlar bizim kalın kenarlı merceğimizin. Hangisi doğru çizilmiştir diye sorduğu için asal eksene paralel gelen ışık uzantısı odaktan geçecek şekilde dağılacak. Ve burası odak noktası mı? Evet. Yani A seçeneği doğru çizilmiş. Diğerlerine bakalım. Asal eksene paralel gelen ışın uzantı L'den 2F'ten geçecek şekilde mi kırılır? Hayır. Yine bakın burada ışığımız nereden? K'dan geçecek şekilde gelmiş. Bakın M'den geçecek şekilde, yani uzantısı odaktan geçecek şekilde dağılmış. Hayır, olmaz. Asal eksene paralel gelirse uzantısı odaktan geçecek. Bu da yanlış. Diğeri de odaktan geçecek şekilde gelmiş. Asal eksene paralel kırılması lazım. Yanlış. Yine 2F'ten gelen ışın 2F'ten geçecek şekilde kırılması lazım. Bu da yanlış. Yani doğru seçeneğimiz A seçeneği olmalı diyeceğiz. Evet, bu testimiz arkadaşlar bitti. Diğer testimizde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, çapta kalın.